Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde saymanın temel ilkeleri olan toplama yoluyla sayma ve çarpma yolu, yoluyla sayma konularını işleyeceğiz. İlk önce toplama yoluyla saymadan başlayalım. Bakalım bu toplama yoluyla sayma ne demekmiş? Şimdi toplama yoluyla saymada sonlu ve ayrık kümelerin birleşiminin eleman sayısını bulmak için bu kümelerin eleman sayısı toplanır. Yani ben kısaca burada neyi buluyorum? Sayı A birleşim B'yi buluyorum. Kümelerim sonlu ve ayrık olduğu için bu birleşimin eleman sayısını sayı A artı sayı B diyerek bulabilirim arkadaşlar. Şimdi eğer toplama yoluyla sayma konusundaysam ve soruda bana veya diyorsa, veya diyorsa ben bileceğim ki toplama işlemi yapacağım. Burcu'nun üç şortu ve beş tişörtü vardır. Buna göre Burcu giyeceği bir şortu veya bir tişörtü kaç farklı şekilde seçebilir? Şimdi veya dediğine göre üç artı beşten ne diyeceğim? sekiz farklı şekilde seçebilir diyeceğim. Tanıma baktığımızda ne olacak? Şortlar kümemiz ve tişörtler kümemiz. Bunlar sonlu ve ayrık kümeler olduğu için ben direkt üç artı beş eşittir sekiz diyerek kaç farklı şekilde seçebileceğini bulabilirim. İkinci örneğe baktığımız zaman şurası A noktası. A noktasından başlayıp C noktasına kaç farklı şekilde varılabilir demiş. Şimdi A noktasına baktığım zaman C noktasına geliyorum. Şu şekilde bir farklı şekilde yukarı çıkabilirim veya sağa doğru hareket edebilirim. C noktasına buradan gelebilirim veya buradan gelebilirim. Şimdi buradan bir yol, buradan da bir yol varsa buradan iki yol vardır. O zaman C noktasına iki farklı şekilde varabilirim diyeceğim. Şimdi B noktasına kaç farklı şekilde varılabilir demiş. Buna baktığım zaman B noktası burada. Şimdi burada şöyle bir yöntem uyguluyorum arkadaşlar. Şu köşeye baktım. Buraya bir farklı şekilde gelebiliyorsam zaten bu köşeye başka gelen yol yok. Buraya da bir farklı şekilde geliyorum. Şimdi şu köşeye bakıyorum. Bakın bu köşeye buradan gelebilirim ve buradan gelebilirim. Ya soldan ya aşağıdan. Soldan gelirsem bir farklı yol, aşağıdan gelirsem iki farklı yol. Bunları toplarsam bu köşeye üç farklı şekilde gelebilirim. Aşağıdan devam ediyorum. Bu köşeye gelebileceğim sadece bu yol var. O yüzden buraya da bir yazıyorum. Şu köşeye baktım.
Soldan gelebilirim, aşağıdan gelebilirim. İki yol burada, bir yol burada. Bu köşe için üç farklı yolum oldu. Aslında kısaca bu köşe için ne yapacağım? Şuradaki yolla şuradaki yolu toplayacağım. altı farklı yol diyeceğim. Şuraya bakıyorum. Bakın buraya gelmem için de bir seçenek var. Şu noktaya gelebilmem için şu yolun ve şu yolun toplamını bulmam lazım. üç artı birden buraya dört seçeneğim oldu. Şu köşeyi buluyorum. altı artı dörtten on seçeneğim oldu. Buraya sadece bu yoldan gelirim. Buraya kadar altı yol varsa buraya kadar da altı yol vardır. Şu köşe için düşünürsem altı artı ondan on altı farklı yol vardır. Şuraya baktım. Buraya, buradan geleceğim için burada da on farklı yol var. Şu köşe için on altı artı ondan yirmi altı farklı yol var. E, bu nokta için yine bu yoldan başka bir yol yok. O yüzden yine on altı farklı yolla geleceğim. En son B noktasına geldiğim zaman da on altı artı yirmi altıdan kırk iki farklı yolla varabilirim diyeceğim arkadaşlar. Başlıyorum. Köşedekileri topluyorum. Köşedekileri topluyorum, yazıyorum. Köşedekileri topluyorum, yazıyorum. Dikkat edin ona. Peki çarpma yoluyla saymada ne yapıyorum? Bir kere şunu baştan söyleyeyim. Çarpma yoluyla saymada V derse, sorularda V derse bunu uyguluyorum. Veya derse toplama yoluyla saymayı uyguluyorum. Şimdi çarpma yoluyla saymanın tanımına bakarsak birbirinden farklı Z farklı grup olsun. Birinci grupta x bir eleman, ikinci grupta x iki, x z tane eleman olsun. Ben bu grupların her birinden, bakın hepsinden seçiyorum. Birer tane eleman seçiyorsam ben x bir çarpı x iki çarpı x üç, x dört, x z farklı biçiminde bu elemanları seçebilirim arkadaşlar. Şimdi soruya bakıyorum. Bir sitede üç blok vardır. Her blok farklı bir renk ile boyanacaktır. Şimdi üç tane blok var. Şunlar bloklarım olsun. Farklı bir renk ile boyanacaktır. Kırmızı, lacivert, yeşil ve turuncu renkli boyalar kullanılarak boyama işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir? Şimdi bu birinci blok, bu ikinci blok, bu da üçüncü blok olsun. Elimizde kaç renk var? bir, iki, üç, dört, beş. Sarı da var. Şimdi beş tane de renk var. Şimdi benim elimde birinci bloğu boyamak için beş farklı renk var. Yazdım. Bana soruda diyor ki her blok farklı bir renk ile boyanacaktır. Atıyorum burada bunu sarıya boyadım. O zaman seçeneklerimin arasından sarı düştü. Geriye kaç seçeneğim kaldı? dört. E, her blok farklı olacaksa bunu da atıyorum kırmızıya boyayayım. Kırmızı da düştü. Geriye kaç seçeneğim kaldı? üç. O zaman ben bu bloğu altmış farklı şekilde boyayabilirim diyeceğim arkadaşlar.
Diğer soruya bakalım. üç farklı pantolon, dört farklı gömleği olan bir adam bir pantolon ve bir gömleği. Bakın V demiş. Direkt çarpma yoluyla sayma uygulayacağım. Yani üç çarpı dörtten on iki diyebilirsiniz. Peki nasıl oluyor bu soru? Şimdi pantolonlarım üç tane. P bir pantolonu, P iki pantolonu, P üç pantolonu yazdım. P bir pantolonu seçtim, giydim. Üzerine giyebileceğim dört farklı gömleğim var. G bir, G iki, G üç, G dört. Şimdi aynı şey bu adam için de geçerli. dört farklı gömlek var. Bu adam için de dört farklı gömlek var. E siz ne yaptınız? Önce üç kola ayrıldınız, sonra da dört kola ayrıldınız. Toplamda kaç seçeneğiniz oldu? üç çarpı dörtten on iki farklı seçeneğiniz oldu arkadaşlar. Geldim soruya. altı farklı sınava giren Ayşe'nin sınav sonuçları başarılı ya da başarısızlık açısından kaç farklı sonuçlanır diyor. Şimdi altı tane sınav var. Birinci sınav, ikinci sınav, üç, dört, beş ve altı. Birinci sınav için ya başarılıdır ya başarısızdır. Kaç farklı seçeneğim var? İki seçeneğim var. Şimdi ikinci sınav için de ya başarılıyım ya başarısızım. İki farklı durum var. Bu da iki. E, hepsi için aynı şey geçerliyse buradan ne olacak? iki üzeri altmış, e, iki üzeri altıdan altmış dört farklı durum oluşacak arkadaşlar. Diğer soruya bakalım. Bir yarışa on atlet katılmıştır. İlk iki sıra kaç farklı şekilde oluşur? İlk iki sıra dediğine göre işte birinci olan bir de ikinci olan. Şimdi birinci olan on kişiden bir tanesi. O zaman onu seçtim. Şimdi bu on kişiden bir tanesi zaten birinci oldu. Geriye de dokuz kişi kaldı. O zaman ikinciyi bu dokuz kişi arasından seçmem lazım. İkinciye de dokuz farklı kişi kaldı. O zaman totalde ben bunu doksan farklı şekilde seçebilirim diyorum arkadaşlar. yedi kişi yan yana bulunan boş üç koltuğa kaç farklı şekilde oturur? üç tane koltuğu çizdim. Şimdi yedi tane de kişim var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi birinci koltuk, koltuk için kaç seçeneğim var? Bu yedi kişiden herhangi biri oturabilir. O zaman bu koltuk için yedi seçeneğim var. Biri oturdu gitti. İkinci koltuk için kaç kişi kaldı? Biri oturduğu için artık altı kişi kaldı. Biri daha oturdu. O zaman üçüncü koltuk için kaç kişi kaldı? bir, iki, üç, dört, beş kişi kaldı. O zaman burada iki yüz on farklı şekilde oturur dedim arkadaşlarım.
Geldim diğer soruya. Aynı kişi birden fazla görevi üstlenmemek koşuluyla sekiz kişi arasından başkan, başkan yardımcısı ve bir sekreter kaç farklı şekilde seçilebilir demiş. Başkan seçeceğim. Başkan yardımcısı seçeceğim. Bir de sekreter seçeceğim. Kaç kişi var? sekiz kişi var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişiyi yazdım. Şimdi önce başkan seçiyorum. sekiz tane kişi var. Bu sekiz kişi arasından bir tanesini seçeceğim. Yani benim için sekiz farklı seçenek var. Soruda diyor ki aynı kişi birden fazla görevi üstlenmemek koşuluyla diyor. E bu adam artık başkan ve başkan yardımcısı olamaz. O yüzden elendi. Geriye kaç kişi kaldı? yedi kişi kaldı. yedi kişiden de bir tanesini başkan yardımcısı seçtim. E bu da artık gitti çünkü artık bir görevi var. E, sekretere kaç kişi kaldı arkadaşlarım? altı kişi kaldı. Bunları çarparsak ne yapacak bana? kırk iki çarpı sekizden hemen çarpalım. on altı elde var bir, üç yüz otuz altı farklı biçimde yapılır diyeceğim. Şimdi diğer sorumuza geçelim. üç farklı mektup A, B, C, D, E biçiminde adlandırılmış beş farklı posta kutusuna atılacaktır. Buna göre kaç farklı biçimde atılabilir? Şimdi beş tane posta kutumuz var. Çiziyorum. üç, dört, beş. Bu A, bu B, bu C, bu D, bu da E olsun. Şimdi mektuplarımızda M bir, M iki, M üç olsun. M bir mektubuna atabileceğim kaç farklı seçenek var arkadaşlarım? Bakın önünde beş tane posta kutusu var. Bu beşinden herhangi birine atabilir. Yani M bir için beş seçenek var. M iki için yine beş seçenek yok mu? Bana bir koşul sunmamış, başka bir şey dememiş. O yüzden M iki için de yine beş seçeneğim var. Aynı şey M üç için de geçerli. Demek ki beşin kübünden yüz yirmi beş farklı biçimde atılabilir diyeceğim. B şıkkına bakıyorum. A kutusunda en az bir mektup olması koşuluyla kaç farklı biçimde atılabilir? Şimdi kutularımı yazdım. Posta kutularım A, B, C, D, E. Bunlar da mektuplarım.
Şimdi ben diyorum ki en az bir tane mektup olmasını istiyorum ya bu posta kutusunda. Ben tüm durumu bulsam, tüm durumu bulduktan sonra hiçbir şekilde A kutusuna mektup atmadığım durumu bulsam, sonra tüm durumdan çıkarsam A kutusunun içinde mutlaka bir mektup olacak. En az bir mektup olacak arkadaşlar. Yani tüm durum eksi A'ya hiç mektup atmamak olacak. Tüm durumdan A'nın içinde hiç olmadıklarını çıkarırsam geriye A'nın içinde en az bir tane olanlar kalacak. Yani şöyle yazalım. Tüm durum eksi A'da yok. Şimdi tüm durumu biliyorum zaten. yüz yirmi beş. Şurada bulmuştum. Bu tüm durum. Şimdi A'da olmayan durumu bulacağım. Bakın arkadaşlar, A'ya ben mektup atmak istemiyorsam A'yı seçeneklerin arasından elerim. O zaman M birin gidebileceği kaç seçenek var? dört seçenek. M ikinin gidebileceği kaç seçenek var? dört seçenek. M üçün gidebileceği kaç seçenek var? dört seçenek. O zaman A'da olmaması dördün küpünden altmış dört tane farklı seçenek yapacak. E, A'da olmayanlar da altmış dört tane ise yüz yirmi beş eksi altmış dörtten geriye kalan altmış bir tanesinde kesinlikle A kutusunda en az bir mektup vardır arkadaşlar. Çünkü ben hiçbir şekilde A'da mektup olmayanları çıkardım tüm durumda. Geliyorum C şıkkına. Her kutuda en çok bir mektup olması koşuluyla. Şimdi her kutuda bir mektup olacaksa bakın en çok bir mektup. Atıyorum M bir mektubunu A kutusuna attıysam bir daha A kutusuna başka mektup atamayacağım. Demek ki benim seçeneklerim azalacak değil mi? Şimdi yazalım. A, B, C, D ve E posta kutuları, M bir, M iki, M üç mektupları. Şimdi M bir mektubu için kaç seçenek var? beş seçenek var. Atıyorum M biri, M bir mektubunu E kutusuna attım. Tamam mı? Şimdi E kutusuna bir daha mektup atamam. En çok bir mektup olsun diyor. O zaman geriye kaç kutum kaldı? dört kutum, yani dört seçeneğim kaldı. M ikiyi de C kutusuna at-, attığımı düşüneyim. Bir daha C kutusuna mektup atamayacağım. O zaman kaç kutum kaldı? üç kutum kaldı. Yani üç farklı seçeneğim kaldı. Burada altmış farklı şekilde atılabilir diyeceğim arkadaşlar.